Hayır, hayır, hayır. Dayan Uğur Böceği. Tabii ki servis asansörü.
Uğur Böceği kim? O bir süper kahraman mı yoksa süper garip mi? Kim olduğuna dair hiçbir fikrimiz olmadığı bir kıza nasıl güvenebiliriz? Bilmeye hakkımız var.
Ah, ha, ah, ah.
Neden çıkmıyor bu?
Aa, çünkü büyülü.
Ha?
Dakikaların bitti Lady Wi-Fi.
Hı. Ah, ne kadar romantik. Kedicik aşk böceğini kurtarmaya gelmiş.
Ben onun aşk böceği değilim.
Buna sonra döneriz. Ah, yüzüğüm.
Burası çok soğuk.
Nerede o? Biraz yardım işime yarayabilir.
Evet evet, sizinle ne yapacağım ben?
Ha, ah.
Tılsımını kullanmasını sağla. Normale dönüşmeye mecbur kalır o zaman. Kimliğini ortaya çıkar ve mucizesi benim olsun.
Eğer onu bir an önce kurtarmazsan sevgilin yakında donacak. <laughs> Kedi dondurman konusunda iyi şanslar. Benim yapmam gereken başka işler var.
Hadi.
Ne haber millet? Herkes dinlesin. Hepinizin beklediği ödüllü haberi şimdi size sunacağım.
Ah, ah. Seni oradan çıkaracağım kara kedi.
<laughs> Acele etme.
Gözünüzü kırpmayın. Şimdi Uğur Böceği gerçek kimliğini açıklayacak size.
Şanslı tılsım. Bu şanslı bir kutu olsa iyi olur. Ha? Tabii ki mikrodalgalar.
Buldum. Buldum.
Hadi mikrodalga sinyali boz hadi. İyi misin kara kedi?
Tılsımını kullanmışsın. Fazla zamanın kalmadı.
Aynen.
Mutfağın kapısını aç.
Açamayız, mikrodalga bozuldu. Şunu yapacağız, beni dinle.
Anladım.
Ne yapıyor bu?
Ah, mucizemin kaçmasına izin verme sakın.
Evet.
Ben gidip kablosuz antenini bozarım.
Bol şans.
Ha! İşte buradasın. Kedi klezim.
İyi fikir kedicik. Ama beni böyle kolayca kesmene izin vermeyeceğim.
Acele et kara kedi.
Hayır!
Aa! Aa! Ha?
Aa, affedersiniz Firavun ama şu an biz tam olarak ne yapıyoruz?
Biraz sonra kutsal büyüyü yapacağım. Nefertiti de geri gelecek.
Aa, hmm, anladım. Papyrus'un üstündeki büyüyü diyorsunuz değil mi?
Doğru. Yüz mumya ve kurban vereceğim.
Kurban mı? Ne kurbanı?
Sevgili prensesimi versin diye Ra'yı ikna etmek için ona bir şeyler vermem gerekiyor. Saf bir ruh.
Dostum, biraz zor bulursun.
Ama çoktan buldum bile. Ona öyle benziyorsun ki.
Nasıl yani?
Dayan Alya. Oh, hayır. Zaman baloncuğunun içine girdim işte.
Buradan çıkmam lazım.
Uğur Böceği, ben Alya ve Güneş Tanrısı'na kurban edileceğimi öğrendim. Lütfen çabuk ol, lütfen.
Dayan Alya.
Şimdi geldim.
Aa, bu güneş tanrısı, maymunlar falan gibi saçma sapan şeyler gerçek mi diyorsun yani?
Çok saygısızsın. Bataryalar artık yeterince doldu. Flag, pençeler dışarı. Hı. Hı.
Aa!
Beni beklediğin için sağ ol.
Önemli değil. Zavallı kız kurban edilmeden önce o küçük akumayı bulmamız gerekiyor. Firavun'u da onu da göremiyorum.
Ha? Bak orada.
Ha?
Hey, dur biraz. Siyah benekli şu tanrıça kadın kim böyle? Bak papyrüste.
Uğur Böceği benim baş düşmanım. Bundan beş bin yıl önce ayinimi tamamlamama engel olan da oydu ama bu sefer Nefertiti'mi hayata döndürmemi engelleyemeyecek.
Ne dedin? Uğur Böceği mi dedin? Bana mı dedin? Beş bin yıl önce mi?
Herkesin ders alacağı bir geçmişi vardır.
Bence taş çatlasa üç bin yaşındasındır.
İşte bu yüzden senden çok daha bilgiliyim ya.
<laughs> Hmm.
Hı?
Ah, Yüce Ra, Güneş Tanrısı, ben Firavun sana bu saf ruhu Nefertiti için kurban etmek istiyorum. Sana mumyalarımı ve kurbanımı sunuyorum. Birlikte Prenses Nefertiti'nin dönüşü için dua ediyoruz. Uyan Nefertiti, uyan, uyan Nefertiti, uyan! Uyan Nefertiti, uyan!
Uğur Böceği!
Ah, ayini bitirmeden önce onu kurtarmalıyız. Yoksa Alya sonsuza dek yok olacak.
Ne yapabiliriz?
Ben Firavun'la uğraşırken sen mumyaları tut.
Sen en güzel işi yaparken ben niye bu ucubelerle uğraşıyorum acaba?
Çünkü onun akumasını ancak ben yakalarım. Ayrıca aramızdaki en cesur olanımız da sensin.
Tabii.
Aa!
Öyle düşünmediğini biliyorum ama aldırmayacağım.
Uyan Nefertiti, uyan! Uyan Nefertiti, uyan! Uyan Nefertiti, uyan! Uyan
Merhaba sargılı zavallılar. Gelin şu işi bir çözelim he.
Kara Kedi.
Yakalayın!
Gerçekten en hızlı haliniz bu mu? Ha.
Bekle, bu sanki bir tuzak gibi.
Hmm. Ha! Yakaladım.
Horus, bana kanatlarını bahşet.
Harika. Uğur Böceği'nden bir inanılmaz hareket daha izlemiş oldunuz. Beni kurtardığın için sağ ol.
Aa, aa, önemli değil ama daha bitmiş sayılmaz. Öncelikle...
Önce Uğur Böceği'nin içinde küpeler olan Akuma'yı yok edip her şeyi normale döndürmesi gerekiyor. Dikkatli bir...
Nino, bu yıl neden en önde oturmuyorsun canım?
Hmm. Hmm.
Marinette Dupain Cheng.
Oh, yine başladık.
Orası benim yerim.
Ama Chloe, ben hep burada otururum.
Artık değil. Yeni okul yılı, yeni sıra. Bence sen en iyisi şu yeni kızın arkasına otur artık.
Ama...
Dinle. Bugün Adrien gelecek ve burası onun sırası olacağı için burası da benim sıram olacak. Tamam mı?
Aa, Adrien da kim?
Aa, <laughs> Şuna baksana, daha Adrien'i bile tanımıyor. Hangi mağarada yaşıyorsun sen?
Çok meşhur bir model.
Ben de en yakın arkadaşıyım. Bana bayılır. Hadi yürü.
Hey, sen sıralara nasıl karar verirsin?
Aa, bakın Sabrina. Bu yıl sınıfımızda birçok bilmiş varmış. Ne yapacaksın bakayım çaylak? Gözlüğünden alev mi çıkaracaksın?
Bilmek istemezsin. Hadi.
Ha? No! Ah, affedersin, affedersin, affedersin.
Pekala, herkes sırasına geçti mi?
Sakin olsana, önemli değil.
Keşke Chloe ile senin gibi başa çıkabilseydim.
Şu majestelerini mi diyorsun? Ona göre kötülerin kazanması sadece iyilerin hiçbir şey yapmaması sayesinde oluyormuş. Ve şurada duran kız kötü. Biz de iyi olanlarız. Yanına kalmasına izin veremeyiz.
Ama bunu söylemesi çok kolay. Hayatı bana zehir etmeye bayılır.
Çünkü ona izin veriyorsun. Biraz kendine güven. Ee...
Marinette.
Alya.
Beni duyabiliyorsan Uğur Böceği yardım etsen iyi olur.
Hala neyi bekliyor?
Bırak beni taş kafalı.
Ha! Ha! İmdat!
Uğur böceğine ihtiyaç var.
Bunu yapacağını biliyordum.
Tamam ama hala bundan emin değilim. Ama Alya tehlikede öylece durup bekleyemeyeceğim. Teki benekler. Ha! Burada duramazsın. Çok tehlikeli. Ha!